Fireworks uygulaması arayüzünde Tools paneli, Properties paneli, menüler ve diğer paneller yer almaktadır. Çalışmalarınızı ve dosyalarınızı arayüzde yer alan öğeleri kullanarak oluşturur ve değiştirirsiniz. Şimdi çalışma alanımızın temel öğelerine şöyle bir göz atalım. Menü çubuğu, araç çubuğu, özellikler bölümü, diğer paneller ve çalışma alanının farklı biçimlerini içeren bölüm. Menü çubuğu, Fireworks'u kullanırken ihtiyaç duyacağınız menü komutlarının bulunduğu çubuktur. Menü çubuğu içerisinde menü komutlarının yanı sıra yakınlaştırma aracı, el aracı ve yakınlaştırma oranının bulunduğu ek bir alan da bulunmaktadır. Workspace menüsü, Fireworks içindeki çalışma alanı yerleşimleriniz arasında geçiş yapabilmenize imkan tanır. Ayrıca bu menüden kendi kaydettiğiniz yerleşimlere de erişebilirsiniz. Toolbar yani araç çubuğu, Fireworks'ün temel işlevlerini yerine getirirken kullanabileceğimiz dosya işlemlerini, kopyala, yapıştır ve bu gibi araçları barındıran bölümdür. Araçlar paneli, Fireworks içinde kullandığımız tüm temel araçları içinde barındırır. Properties paneli, çalışmalarınız sırasında seçtiğiniz nesnelerin özelliklerini gösterir. Bu özellikleri bu denetçi yardımıyla düzenleyebilirsiniz. Bunun dışında kalan paneller, uygulamayı kullanırken size yardımcı olacak çeşitli özellikleri barındıran, yaptıkları işe göre gruplandırılmış arayüzlerdir. Bu panelleri kendi çalışma ortamınıza göre düzenleyebilirsiniz.